Sayın Barut.
Sayın Başkan, salgınla mücadele sürerken normalleşme süreciyle birlikte ülkemizde tatil sezonu da başladı. Dünyada her yıl altı yüz bin kişinin gıda kaynaklı hastalıklardan yaşamını yitirdiği gözetilirse, koronavirüs salgınıyla birlikte gıda güvenliğinin ne kadar yaşamsal öneme sahip olduğu açıktır. Türkiye ekonomisinin yüzde on ikilik kısmını oluşturan turizm sektöründe hizmetin aksamaması kadar halk sağlığının korunması, gıda güvenliğinin sağlanması da yaşamsal önemdedir. İlgili sistemler ekip halinde koordineli bir şekilde planlanmalı ve işletmeye özgü etkin bir gıda güvenliği yönetim sistemi oluşturulmalıdır. Konaklama tesislerinde oluşabilecek gıda kaynaklı zehirlenmeler ve özellikle pandemi sürecinde tesislerdeki hijyen uygulamalarında gıda mühendisleri gıda güvenliğinin ayrılmaz bir parçasıdır. Gıda güvenliğinin bir hak olarak sağlanması, kapsamlı ihtiyacı karşılayacak bir gıda mevzuatının varlığı.